Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz kızım? Alışverişe gidiyoruz.
Evet.
Havalar ısındı arkadaşlar. Adaya biraz yazlık alışveriş yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım kızım, çıkalım. Hazır mısın?
Köpek yemek yiyor alıyor.
Evet, köpeğimize yemek koyduk kızım. Susamış galiba, su istiyor. Abin de ona su vermeye gitti. Hazır mısın? Çıkalım mı?
Evet.
Hadi çıkalım kızım. Yürü bakalım.
Köpek beni ısırmaz sana.
Evet, köpekler ısırmaz kızım, sever. Bizim köpeğimiz seni çok seviyor. Hadi bakalım kızım, ayakkabılarımızı giyelim.
Ama ben bunu seviyorum.
Seviyor musun kızım? Aferin sana.
Elimle.
Yürü bakalım.
Ama ısırmıyor.
Evet kızım. Hadi ayak.
Ya bak.
Terlikle gitmeyeceğiz ama kızım. Ayakkabılarımızı giyeceğiz, tamam mı? Evet, ayakkabılarımızı giyindik. Hadi gidelim bakalım kızım. Hadi yürü bakalım. Dikkatli ol inerken, tamam mı? Gel bakalım. Ada da saçlarına böyle arkadaşlar renkli saçlar taktı. Burada da mor var.
Bak.
Orada pembeyle mavi var.
Bu ben.
Mavi de var kızım. Maviyi gördün mü? Hadi in bakalım.
Senin gibi abi.
Benim gibi mi kızım? Hadi yürü bakalım.
Allah düşecektim.
Dikkatli ol aşkım.
Verdim.
Evet, çok sıcak hava kızım. Ama biraz rüzgarlı. Hadi in bakalım.
Bak, benim ayakkabım daha iyi. Abinin de böyle giyilmiyor, çıkarmıyor.
Evet, senin ayakkabın çok iyi kızım. <laughs> Hadi yürü bakalım.
Allah düşecektim.
Dikkatli ol kızım.
Bak. <laughs>
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Hadi yürü bakalım kızım.
Neneye bay bay yaptı.
Evet, babaannesine bay bay yaptı Ada, değil mi kızım? Yürü bakalım. Ada, bahçıvanlı elbisen çok güzelmiş, kedili kedili.
Evet.
Hadi yürü bakalım kızım.
Evet, bu ne?
Daha yollarımızı da yapmadılar arkadaşlar öyle.
Ama şimdi yapacaklar.
Bozdular ve böyle kaldı. Evet kızım, yapacaklar, çalışmalara başladılar. Dikkatli ol, düşme, tamam mı?
Yürüyeceğim, korkmayacağım.
Tamam kızım, yürü bakalım. Hadi gel seni çarşıya ışınlayayım kızım, bekle.
Tamam.
Okus pokus.
Tamam.
Evet, çarşıya geldik arkadaşlar. Şimdi buradan adaya birkaç kıyafet bakacağız. Geç bakalım Ada içeri. Hadi içeri geç buraya. Buradan sana birkaç tane kıyafet bakalım. Hadi çık bakalım. Geç bakalım Ada. Bakalım Ada, bir şey beğenecek misin? Hadi bakalım kızım. Efendim kızım.
Bunu
Sana elbise bakacağız kızım. Hadi bakalım, bir şeyler beğenecek misin? Tamam kızım, buna bakalım, bu neymiş? Yok, bu güzel değilmiş kızım.
Beğendiğin bir şey var mı kızım?
Sana pamuk alalım. Ya çilekli, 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 çilekli.
Evet kızım, çilekli. Bak, baksana bu çok güzel kızım. Tutsana bir. Beğendin mi bunu? Tut bakalım.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi kızım? Ama ben çok beğendim bunu kızım.
Hayır.
Tamam, bu aklımızda kalsın o zaman Ada. Çünkü ben bunu çok beğendim kızım. Başka ne bakalım sana?
Ya alacağım.
Şunlar ne kızım? Bunlar sana gelmez kızım.
Şeker de alacağız.
Şunlara bakalım. Evet, şeker de alacağız kızım. Şunlar güzel mi peki Ada? Bunlar güzel mi kızım?
Güzeller. Bunlar bebekler için.
Beğenmedin mi? Bebekler için mi? Hadi yürü bakalım. İçeri içeri kızım. Yürü bakalım, orada var mı?
Bana.
Geç bakalım Ada. Buradan bir şey beğenecek misin bakalım. Hadi geç. Bu ne kızım?
Onlara leke oluyor bebeğim. Yere düşüyor.
Ada bu güzel mi?
Çünkü düştü.
Bunu beğendin mi kızım?
Hayır.
Beğenmedin mi? Tamam.
Bunu beğendim.
Bunu mu beğendin? Çek elini bakalım. Bu neymiş bir bakayım kızım.
Bunu da beğendim.
Şöyle etekli çıkarma sen. Etekli kazak. Onu beğendin mi? Tamam, ona da bakarız şimdi. Evet arkadaşlar, Ada bunu beğendi. Şöyle üstü, altı da etekli şort. Bundan bir tane alalım kızım. Şundan da bir tane alalım değil mi? Bundan mı beğendin? Tamam. Ondan sonra başka yere gidelim. Hadi bakalım kızım. Evet, beğendiklerini aldık kızım. Hadi gidelim. Yürü bakalım kızım. Başka yere gidip başka yerde de bakacağız şimdi. Hadi çık bakalım kızım.
Bak kedi.
Evet, kedi var orada, gel bakalım. Yürü bakalım aşkım. Hadi şimdi biz gidip başka bir mağazada bakacağız arkadaşlar. Buradan birkaç şey beğendik, aldık. Şimdi başka yere gidiyoruz. Hadi yürü bakalım kızım. Şimdi başka yerden bir şey alacağız daha kızım. Birkaç şey beğendik. Evet, Ada taşımış şimdi. Birazdan bana verirsin kızım yorulduğun zaman, tamam mı? Yoruldun mu? Tamam, hadi yürü bakalım aşkım.
Buraya sen gelmezsin abi.
Anne bunu bir alalım mı?
Efendim kızım. Tamam, alırız kızım şimdi. Ada sana bakalım, bundan istiyordun sen değil mi? Şapkalı elbiseden istiyordun, unuttun mu? Bir bakalım sana uygunu var mı?
Evet.
Bırak biraz. Hangi renkleri var bir bakalım böyle arkadaşlar.
Çıkalım.
Evet. Hadi gidelim kızım. Ada buradan bir şey beğenmedi arkadaşlar.
Merdivenden çıkalım.
Başka bir yere gidiyoruz. Hadi yürü bakalım kızım.
Şeker diye
Başka yerden bakalım. Tamam, şekerciye de gideriz kızım. Şeker mi istiyorsun? Tamam kızım. Tamam kızım, şekerciye de gideriz.
Bonbon dedi.
Ada orada beğendiği kıyafetin yaşını bulamadı arkadaşlar. Adaya uygun yoktu. O yüzden şimdi başka yerden kıyafet bakmaya gidiyoruz adaya. Hadi yürü bakalım kızım. Şekerciye de gidiyoruz kızım. Yavaş kızım, bekle. Bekle kızım. Hadi yürü bakalım. Hadi yürü bakalım. Bak kızım, palyaço var orada. Bakalım. Evet arkadaşlar.
Vallahi var.
Evet, palyaço gördük kızım. Palyaço adaya. Bir tane köpüş balonu yaptı değil mi kızım? Biz adayla çarşıda yürürken arkadaşlar palyaço gördük. Adaya balon aldık ondan.
Bak böyle.
Köpüş şeklinde, evet kızım. Ada kırmızı rengi seçti arkadaşlar. Hadi yürü bakalım kızım. Birkaç kıyafet daha alıp çarşıdan çıkalım. Çok kalabalık bugün çarşı arkadaşlar. Ada da çok yoruldu. Yürü bakalım kızım. Yürü bakalım kızım. Hadi terlik beğenmiştin. Şimdi gideyim. Evet kızım. Tamam, bu taraftan geç kızım. Bundan mı istiyorsun? Granit mi istiyorsun kızım? Tamam, adaya bir tane granit alalım o zaman. Şöyle geç bakalım kızım. Bak 3 çeşitli granit var kızım. Hangi renginden istiyorsun kızım? Gel bakalım, gel yanıma. Hangi renginden istiyorsun kızım? Tamam. Adaya granit aldık arkadaşlar. Soğuk içecek aldık. Hadi yürü bakalım kızım. Afiyet olsun. Yürü bakalım, son birkaç parça daha adaya elbise alıp çıkacağız arkadaşlar. Yürü bakalım kızım.
Buradan.
Ada terlik de beğendi demin. Ada bu terliklerden alalım mı sana? İster misin? Yürü biraz.
Abi de ondan var.
Evet abi de ondan var kızım. Yürü bakalım yavaş. Şuradan geç bakalım. Bu terliklerden alayım mı sana? İster misin kızım? Ama çok güzel çiçekli, baksana. İster misin? Beğenmedin mi bu terlikleri Ada? Hadi gel arkadakine bakalım o zaman. Ben bunu da beğendim kızım. Bunu beğendin mi kızım? Güzel mi bu? Alayım mı bundan? İstemiyor musun? Tamam yürü o zaman bakalım.
Ben de bundan yazdım.
Tamam kızım yürü o zaman hadi. O tarafa doğru gidiyorduk Ada. Yanlış tarafa döndün kızım. Yürü bakalım.
Evet arkadaşlar, Ada bir tane şapka beğendi. Ona şapkasını aldık. Hadi gidelim kızım. Yürü bakalım. Kolay gelsin. Yürü bakalım aşkım. Ada bu şapkayı beğendi arkadaşlar biz geçerken. Burada bir sürü şapkalar var böyle. Onu aldık Ada'ya. Ada burada kelebekli de varmış. Sen kelebekliyi görmedin galiba değil mi? Ama senin aldığın çok tatlı. Hadi yürü bakalım. Evet kızım, hadi yürü bakalım. Kızım çok tatlı oldun. Şapkan çok yakıştı Ada. Ada kızım baksana bir. Çok tatlı oldun kızım. Şapkan çok yakıştı. Hadi de yürü bakalım. Hadi yürü bakalım kızım. Hadi yürü. Evet arkadaşlar, biz yürürken Ada ruj gördü. Göster bakalım hangi renk aldın kızım? Pembe bir ruj aldık Ada'ya.
Ben bunu süreceğim.
Evet kızım süreceksin ama sen çok küçüksün.
Hayır.
Tamam hadi yürü bakalım.
Bu benim.
Tamam kızım, senin o, sana aldım zaten. Evet sana aldım kızım. Hadi yürü bakalım. Tamam sana süreceğiz onu. Bu tarafa gel bakalım. Hadi içeceğini bitir şimdi. Evet arkadaşlar, Ada bu elbiseyi beğendi. Göster kızım. Şortlu kaza. Evet şöyle gösterelim buradan. Ama rengi farklı arkadaşlar böyle.
Bak saklarımı
Evet şapkasını takacak şimdi Ada. Yardım edeyim mi sana kızım?
da aldım.
Evet böyle arkadaşlar. Evet bunu seçti Ada arkadaşlar.
Buz da aldım.
Evet granit de aldık kızım. Soğuk içecek aldık Ada'ya. Hadi bunun parasını ödeyip çıkalım kızım. Bir sürü şey aldık Ada'ya arkadaşlar.
Sen
Terlik de aldık değil mi kızım? Hadi bakalım, birkaç tane takım da almıştık. Başka bir şey almayacağız artık. Başka bir şey istiyor musun kızım? Beğendin mi başka bir şey? Burada böyle takımlar var arkadaşlar. Böyle bir sürü kıyafet. Şu elbise çok tatlı ama Ada'ya göre yok. Arkadaşlar bedeni kalmamış. Hadi bakalım kızım.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Tamam. Evet Ada, biz Ada'ya bir sürü şey aldık arkadaşlar.
Yiyelim.
Şapka da aldık, tamam. Abisine de bir şey aldı Ada değil mi kızım?
Evet.
Bayram için abiye elbise aldık değil mi kızım?
Evet baylama.
Takım aldık abisine bayram için. Bayram geliyor önümüzde. Ada da kendine güzel güzel elbiseler aldı. Şimdi de evimize gidiyoruz arkadaşlar. Hadi yürü bakalım kızım.
Bak ben içecek içtim.
Evet içecek de içtik biz kızım. Hadi yürü bakalım. Başka bir şey alacak mısın Ada? Başka bir şey almayacağız galiba artık arkadaşlar. Bütün alışverişimizi bitirdik. Ada da çok yoruldu. Hadi gel bay bay yapalım arkadaşlara kızım. Hadi Ada. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Bay bay.